Slogan attılar, tencere ve tavalara vurarak tepkilerini gösterdiler. Görüntülerin adresi İspanya'nın başkenti Madrid. Yüzlerce gösterici hükümetin koronavirüs salgını sürecindeki uygulamalarını protesto etti. Göstericiler Başbakan Pedro Sanchez'e hükümet istifa ve özgürlük sloganlarıyla tepki gösterdi. Yaklaşık 2 aylık karantina tedbirlerinin ardından İspanya 11 Mayıs'ta kademeli normalleşme sürecini başlatmıştı. Vakaların yoğun görüldüğü başkent Madrid ise tedbirlerin sürdüğü tek özerk yönetim. Göstericiler hükümeti salgına yeterince hazırlık yapmamakla suçluyor. Karantina tedbirlerinin ekonomiye verdiği zarar nedeniyle de hükümet hedefte. İspanyol hükümeti ise ülkede 24 Mayıs'ta dolacak olağanüstü hali bir ay süreyle uzatmak istiyor. Muhalefet partileri karara tepkili. Aşırı sağcı Vox Partisi 23 Mayıs'ta ülke genelinde hükümet karşıtı protesto çağrısı yaptı.